Bir gün odamda oturuyorken kapı çaldı. İçeriye bir anne ile baba girdi. Oturduk 3-5 dakikalık bir hoşbeşten sonra çocuklarının çok yalan söylediğini anlattılar. Aşırı derecede bir yalan söylediğini ve son zamanlarda bu yalanın arttığını, kendilerinin anne ve baba olarak yalandan nefret ettiklerini ve bu konuda çok dikkatli olduklarını ama çocuklarının ısrarla yalan söylediğini ve bu konuda benden yardım istediklerini dile getirdiler. Anne babayla biraz detaylı konuştuktan sonra yanımıza çocuğu da aldık. Ben genelde çocuklarda yalan kelimesini yanlış bilgi olarak dile getiriyorum. Çocuklara yalan söylüyorsun değil de neden yanlış bilgi veriyorsun şeklinde ifade ediyorum. Çocukla konuştuk. Kendisine anne babasının şikayetlerini anlattık ve bu aralar anne ve babasının çok yanlış bilgi verdiğinden dertli olduğunu söylediğimde çocuk yine anne babanın dediği gibi bana da yanlış bilgi verince karşı karşıya gelip birbirlerini karşılaştırdığında çocuk zor durumda kaldı ve bombayı patlattı. Hocam dedi, annem babam da yalan söylüyor. Hadi bakalım buyurun. Kalktık, anne babayla konuştuk. Anne baba ısrarla yok diyor. Fakat çocuk şunu söyledi. Hocam dedi, annem dedi komşu geldiği zaman bazen televizyon izliyor, dizi izliyor. Hemen dizinin sesini kısıyor. Diyor ki söyle ki annem evde yok, yatıyor ya da. Ya evde yok de diyor ya da yatıyor de diyor. Misafir komşuları gönderiyor. Babam da bazen evde oturuyor, maç seyrediyor. Telefon çalıyor. Hemen telefonu bana veriyor. De ki babam markete gitti, manava gitti. Evde değil. Telefonu evde unutmuş. Hadi bakalım buyurun. Şimdi hangisine inanırsın? İnanın ben daha çok çocuğa inandım. Çocuğa inandım. Şimdi arkadaşlar yalan doğuştan gelen bir özellik değildir. Bir kere bunu belirtelim. Yalan daha çok çocuklarda yalan veya yanlış bilgi sonradan öğrenilen ve çevresindeki kötü örneklerden, çevresindeki kullanılan ifadelerden öğrenilen bir şeydir. Atıyorum anne babanın az önce çocuğun söylediği gibi istemeden de olsa çocuğa yalanı öğretmesi, Veya yalan söyleme sebeplerini anlatıyorum. Veya çocuğun çok kardeşi olması, kıskanç olması veya korkuyor olması, çocuğa kendi yaşından çok büyük sorumluluklar verme. Bunun yanında mesela saldırganlık, çekingenlik, baskı görme, bu gibi şeyler çocuklarda yalana iten en büyük sebeplerdir. Peki bunun psikolojik nedenleri nedir? Anne baba tarafından çocuk çok fazla ilgi görmüyordur. Veya çocuk çevresindeki dediğim gibi kötü insanları örnek alıyordur. Bunlardan dolayı çocuk yalan veya benim dediğimle yanlış bilgi veriyordur. Peki yalanı nasıl önleyebiliriz? Bütün ebeveynlerin, anne babaların en çok benden dile getirdikleri ve bu sorunu çözmek istedikleri konunun cevabı yalanı nasıl önleyebiliriz? Bir kere anne babanın veya evdeki büyük bir ablanın, kardeşin veya geniş aile ise amca, dayı, hala, nenem, dede, bir kere bunların veya okulda öğretmenler, bunların bir kere çocuğa yalan söylememesi gerekiyor. Daha sonra çocuğun mesela istenmeyen davranışlarda mümkün olduğunca yumuşak ve hoşgörülü davranmak gerekiyor çocuğa. Hani yapamadığı bir şeyde veya istemediğimiz bir şey yaptığında hemen kızmak, bağırmak çocuğu korkuya sebep olacaktır. Çocuk da direkt yalana başvuracaktır. Yine çocuklardan yapamayacakları şeyleri istemeyelim. Onların üzerine bindirdiğimiz ağır yükler onları yalan veya yanlış söylemeye itecektir. Kardeşler varsa veya evde kardeş yoksa akranlarıyla çocuklar kıyaslanmamalıdır. Yine anne baba sık sık çocuklarla sohbet ederek, çocuklarını dinleyerek onlardan beklentilerini öğrenmesi ve onları dikkate alması çocukların yine yalan söylemesinin önüne geçmiş olacak. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.